Ekonomi haberleriyle devam edelim istiyoruz. Yani siyaseti konuşuyoruz. Başımıza gelen olaylar var, tatsız olaylar var, yaşadığımız can kayıpları var. Bunların hepsini konuşuyoruz ve dönüp dolaşıp ekonomi bu başlığa geri geliyoruz. Sofra kurulamazken bayram neyimize, giderek yoksullaşan dar gelirliler geçen yıla göre daha az ekmek ve gıda alabilirken kredi borçları ise katlandı. Çarşı pazar alışverişinden eli boş ayrılan dar gelirlilerin sofraları boş kalıyor. Temel ürünlere dahi ulaşmakta zorluk çekilirken bir bayrama daha buruk giriliyor. C H P'li Veli Ağbaba'nın çalışmasına göre geçen yılın bayramıyla kıyaslandığında yurttaşların sofrasından bin on yumurta, <clears throat> özür dilerim bin on yumurta, kırk beş ekmek, on altı kilogram et, yüz on bir kilogram nohut, kırk yedi kilogram mercimek azaldı. Buna karşılık bankalara olan borçlar kırk milyar T L birden arttı. Veli Ağbaba, asgari ücretler bir Mayıs'la bayramı açlık ve borç yükü altında yaşayacak dedi. C H P'li Gürerse ikinci el ayakkabı satışlarında patlama yaşandığını söyledi. Şimdi birazdan C H P'li Ömer Fethi Gürer karşılaştığı durum ve orada bir ayakkabıcı anlatacak bize. İnsanlar acaba nasıl geçinmeye çalışıyor? Bu haberi aktaracağız. Ama bakın mesela bir izleyicimizden de geldi. Selahattin Karakoç, aynı zamanda kendisi de gazeteci, Kayseri'de, diyor ki bu şeker bayramında kapıya gelecek çocuklara verebilecek şeker alamadığını söyleyen kişiler var Kayseri'de. Bunun farkında mı acaba yöneticiler? Gelen mesajlardan birisi buydu. Şenay Hanım, günaydınlar. Şenay e, Özkaya. Hayat pahalılığından kiloyla değil gramla alıyoruz. Ne olacak bizim bu halimiz? Bayram geldi gelmesine ama bırakın çocuklara şeker, para verecek. Hani bırakın parayı, şeker verebilecek durumda bile değiliz. E, maaşlarımızı aldık, aynı günde yarıya geldik. Biz ay sonunu getiremiyoruz. Ay sonunu getiremeyenler zaten işte ne bileyim destek hesaplar, oralardan idare etmeye çalışıyor. Ya da kredi çekiyor, borcunu borçla ödemeye çalışıyor. Peki yapabiliyor mu, başarabiliyor mu? Hayır, olmuyor. Çünkü hayat yine pahalanmaya devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamasına göre bizde, ülkemizde enflasyonun, pahalılığın artış hızı iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında, hani o aydan itibaren başlayacak. Merkez Bankası ve onun yaptığı hesaplama ilk üç ayda zaten yüzde seksen ikilik bir sapma yaşadı Merkez Bankası. Mayıs'tan itibaren enflasyonda düşüşü göreceğiz diyor Merkez Bankası'nın hesabı da bu şekilde. Çarşı pazarda önceki haftaya göre bir sakinleme ya da fiyatlarda bir düşme var ama yeterli değil. Önümüzdeki günlerde yine iğneden ipliğe pek çok kalemde zamların geleceği yönünde sürekli bize haber geliyor. İşte bakın yarın itibariyle İstanbul'da ekmeğin dört buçuk lira olacağını, biz bunu konuşacağız. Bunu konuşmaya devam edeceğiz. Yeni bir karar alınmazsa. Bir başka izleyicimiz, hemen bir bakayım isminize de müsaadenizle. Güngör Özkan günaydın diyor ki tam çıkıyorduk yola, Valizler de elimizdeydi. Tasarruf tavsiyelerini okuyunca vazgeçtik. Gitmiyoruz bir yere, evdeyiz. Valla bu tavsiyeler hani benimle ilgisi yok. Sağ olsun Akşam Gazetesi tasarruf edebilin diye böyle bir değerlendirme yapmış. Bu arada yolda olan izleyicilerimiz var. Fırat Açıkgöz ailesiyle birlikte onlar da Antalya, Alanya'ya gidiyorlarmış. Sağlıkla, huzurla gitsinler. Herkes hani sevdiklerine kavuşmaya çalışanlar var. Pandemide hani o bayramın sevinci, heyecanı yaşanamadığı için ya da biraz böyle soluklanalım diyenler var. Onlar yollara çıktılar. Evren Aydınlıoğlu, Fırat Açıkgöz, günaydınlarımızı ileteyim ve kimler hani yola çıkacaksa herkese selamlarımızı iletmiş olalım. Şimdi izleyicimiz Güngör Bey tam yola çıkıyorduk vazgeçtik demiş ama E, bilet fiyatları da pahalı. Vazgeçmeyin. Hani gazetenin tavsiyelerine uyduğunuz takdirde yüzde elliye kadar bir tasarruf etme imkanınız varmış Güngör Bey. O tavsiyeleri bence kulağınıza küpe yapın da yola öyle çıkın. Çünkü otobüs biletlerinin fiyatları da bayağı pahalı.
Ben Balıkesir'e gidiyorum.
Ne kadar otobüs bileti?
Ee, şu an üç yüz elli lira. İlk geldiğimde, yani bu dönemin başında yüz seksen beş liraya geldim.
Bizim beklentimiz dokuz gün olurdu. Uzun yollarımız bütün, yani bu yine eski yoğunluk yaşanırdı. Ama dokuz gün olmadığı için maalesef böyle bir yoğunluk yaşayamayacağız galiba.
Arttı bilet fiyatları ama mazot yirmi iki buçuk lira kardeşim. Bu araba Çanakkale'ye gidip geliyor, beş milyar mazot yakıyor ya. Nasıl çıkacak?
Kaç yolcuyla gidecek şimdi?
on beş kişiyle gidecek.
on beş kişiden aldığı parayla masrafını çıkaracak mı?
Hayır, hayır.
Salgın tedbirleri kalktı, kısıtlama yok, karantina yok ama otogarda eski bayramların havası da yok. Çünkü artan maliyetlerle bilet fiyatları yükseldi. Yola çıkan otobüs sayısı ise azaldı.
İstanbul Otogarı'ndan bugün çıkması gereken rakam otobüs sayısı iki bin beş yüz. iki bin beş yüz çıkması gereken yerden bin yüz otobüs çıkıyor.
İstanbul'da bayram trafiğine yakalanmak istemeyenler cuma sabahından itibaren yola çıkmaya başladılar. Ama ister yakın yerlere gitsin, ister daha uzak şehirlere gitsin, herkesin dilinde aynı cümle var. Otobüs biletleri çok pahalı. Yolculuğunuz nereye?
Trabzon'a.
Otobüs biletine ne kadar verdiniz?
dört yüz seksen lira. En son üç yüz yirmi almıştım üç ay önce.
Pahalı, ne düşünecek? Artık yolculuk bitecek böyle giderse.
Biz memleketten buraya gelirken yüz elli T L'ye geldik.
Ne zaman?
Bundan altı ay önce. Şimdi beş yüz T L'ye gidiyoruz. Ekonomimiz çok güzel. Uçuyoruz, şahlanıyoruz yani.
İstanbul'dan Ardahan'a giden bu otobüsün bilet fiyatı beş yüz lira. dört kişilik bir ailenin gidiş geliş yol masrafı dört bin lirayı buluyor. Bu neredeyse bir asgari ücret demek. Bilet fiyatları katlandı diyor yolcular. Niye katlandı?
yirmi dört lira mazot olduğu için.
Bayram tatilinin dokuz güne uzamaması da talebin düşmesinde etken. Çünkü özellikle kalabalık aileler birkaç günlük tatil için sadece ulaşıma binlerce lira bütçe ayırmak istemiyor.
Şu anda beklenen yoğunluk yok. Beklentimizin yüzde ellisini bulmuş durumdayız. Tatil uzatılsaydı bugün sayılar bir yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla olabilir diye düşünüyorum. Çünkü masraf çok, süre kısa.
E değmez gitmeyeyim diyor insanlar.
Artan fiyatlar yolcular kadar otobüsçülerin de keyfini kaçırdı. Çünkü satılamayan biletler, boş kalan koltuklar onlara zarar olarak geri dönüyor.
Bizim yevmiyelerimiz var. Çalışanların ikramı, yol paraları, otoban köprüleri. E, tabii ki cepten gidecek. Yani sonuçta masraf yine aynı masraf. Bu araba otuz kişiyle de gitse, on kişiyle de gitse aynı masrafı yapıyor.
Sadece otobüs yolcuları değil, tren yolcuları da son dört ayda üç kez zamlanan bilet fiyatlarıyla zorlanıyor.